Efendim yeşil ekonomiyle devam ediyoruz ee, ve yine az önce de konuğumuz İstanbul Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi Umut Oran'la devam ediyoruz. Şimdi arada sorduğum bir e, soru vardı. E, Konsensusun genel müdürünü gönderdik ama o sorunun cevabını açıkçası merak ediyorum. Niçin seçmen, çıkan anketlere göre ama yani çıkan anketlere göre niçin seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, enflasyon, hayat pahalılığı, işsizlik sorununu çözemeyeceğini e, düşünüyor ya da daha az oranda düşünüyor? Sebebi ne?
Ee,
Hatta şöyle bir şey de ben biraz daha açayım. Yani bu bunun en büyük sorun olduğunu kabul ediyor herkes. Yani anketlerde terörden sonra işsizlik ve hayat pahalılığı en önemli sorun olmuş vaziyette. E, mevcut iktidar da uzun bir süredir e, yönetimde, Türkiye yönetiminde. E, bu sorun da uzun bir süredir Türkiye'nin önemli sorunu olarak devam ediyor. Hala oradan e, çözüm bekliyor ki oraya oy vereceğini söylüyor ve C H P'nin bu soruna ilişkin mesajlarını çok inandırıcı bulmuyor. Zor bir soru sorduk.
e, bir, bir kere şöyle bakalım. Yani işsizlik Türkiye'de sorun mu? E, sorun. Yani aşağı yukarı şu anda dokuz nokta sekiz e, işsizlik rakamları. E, yüksek bir rakam. E, ve dünya ortalamalarında da yüksek. E, yine biraz evvel gençlerden bahsettik. Gençlerin de söyledim otuz dokuz yaş altı yirmilerde, yirmi civarlarında yüzde yirmi, orada daha yüksek.
Orada daha yüksek.
E, kadının istihdama katılımı e, otuz altılarda, o da düşük. Yani demek ki Türkiye'nin işsizlik sorunu var. E, on yıldır da da iktidar e, var e, ama on yıldır bu çözülmedi. Gelelim enflasyona. Yani hemen C H P'ye de geleceğim. E, enflasyona geldiğimiz zaman enflasyonda da son altı yıldır, siz benden daha iyi biliyorsunuz ama beş veya altı yıldır bir hedefleme yapıyoruz, yapıyor hükümet. Her yıl yüzde on sapıyor. Mesela bu sene yüzde beş hedef öngörülüyor. Fakat şu andaki enflasyonun yıllık seyri on nokta dört, yani yüzde yüzlük yine bir sapmayla karşı karşıya. Şimdi enflasyon ne anlama geliyor? Enflasyon hayat pahalılığı anlamına geliyor. Sonuçta insanlar e, neden e, ceplerindeki para azalıyor bir anlamda. Yine basit bir şeyle şöyle bakalım. E, bugün yine ekonomi basında da yer almış bu konu. İnsanların bireysel e, hane halkı borçlarının artmış olması e, ve hane halkı borcunun gelire oranının ar, e, e, düşmüş, artmış olması. Mesela iki bin iki yılında yüzde yedi buçukmuş. Yani hane halkının e, borcunun gelirine oranı. Yani yüz lira geliri varsa yedi buçuk borcu varmış.
Evet.
Şu anda yüzde kırk beş olmuş. Yani bu ne demek?
Çarp,
E, borçlanmış.
Borçlanmış yani.
çarpıcı bir rakam, evet.
E, kredi kartlarının e, bizim e, gayri safi milli hasılaya kredi kartı vatandaş borç oranı yüzde on altı bugün. Çünkü ciddi bir artış var. Geçen sene yüzde otuz üç artmış mesela. Şimdi hakikaten burada bir e, bir paradoks var. Yani bir taraftan Büyüme var. Değil mi? Baktığınız zaman sekiz buçuk bir büyüme var. Nicelik olarak önemli ama nitelik olarak, kalite olarak vatandaşa dokunmayan, dokunmayan bir büyüme var. Enflasyon neden oluyor bir de? Enflasyon bir de zamlardan da oluyor. Hı hı. Mesela bizim günlük kullandığımız burada da elektrik kullanıyoruz, doğalgaz kullanıyoruz. İşte buraya gelirken e, benzin kullanıyoruz. Son altı ayda e, doğalgaza yüzde otuz zam geldi. Elektriğe yüzde yirmi zam geldi. Benzine üç ayda yüzde on zam geldi. Bunların hepsi enflasyonu arttırıyor. Bu tabloya rağmen ama hala halk e, eski alışkanlığını terk edemiyor. Nedir eski alışkanlığı? A K P yani bir şekilde istikrar devam ediyor. Bir şekilde biz alıştık, böyle gidelim. Bizim düzenimiz bozulmasın diyor. Şimdi bu e, bizim çözmemiz gereken, Cumhuriyet Halk Partisi olarak mutlaka çözmemiz gereken bir unsur. Nasıl çözebiliriz bunu? Nasıl çözebiliriz? Yani e, bir kere sorun var. Bu bizim için bir avantaj. Çözemeyen bir iktidar var. Bu bizim için bir avantaj. Üç dönemini devam ettiren bir iktidar var ve üç dönemdir çözülmemiş bir sorun var. Şimdi bunu nasıl çözebiliriz? Bizim bunu nasıl yapmamız lazım? Ben temel olarak bunda iki tane şey görüyorum. Çünkü biz e, seçim öncesinde son derece e, şey verdik. E, yani projelerimiz e, gayet e, iyiydi esasında.
Ama bir araya gireyim orada.
Ekonomi projemiz.
Şimdi e, biraz önce anketi anlatırken e, arkadaşımız o şeyden, araştırmadan çıkan sonuçları e, bir sürü sorunda e, kim bu sorunu çözer cevabını hep genellikle bugünkü iktidar partisi çözer çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Ama bir şey de mesela sosyal güvenlikte bunu C H P çözer çıkıyor.
Evet, öyle bir sonuç da var orada.
Yani demek ki siz doğru projelerle, yani o konuda mesela e, işte Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı aile sigortası e, gibi e, doğru projeler, doğru şeyler ortaya koyulduğunda e, vatandaş ona ne derler teveccüh ediyor.
Aile sigortası vardı o zaman belki.
Yani ilgi gösteriyor. E, oradaki problem acaba siz doğru projeler, doğru e, yöntemleri ortaya koyamama gibi bir sıkıntı mı söz konusu desek?
Mesela bir izleyicimizin bir şeyi var.
Evet.
Ee, diyor ki tabii ki çözemezler demiş, kızmış size. Çünkü e, medya ve iktidar gündemi belirliyor. C H P üst perde, perdeden, halkın anlamadığı dilden e, konuşuyor. E, o yüzden çözemediklerini düşünüyorum diyor. Yani biraz daha e, basit bir dil mi? E, ekonomi dili ağırdır.
Ya da bu konuda proje yani.
E, biraz tabii proje zaten zaten
He.
Yani bu doğru.
projeleri çok olduğunu
He.
Doğru ama bu bir şey.
düşünüyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Yani ben bu izleyicimizin görüşüne katılıyorum. Zaten yani e, katılmıyorum diyemem.
Öyle.
Aldığımız o yüzde yirmi altı. Şimdi e, Celal Bey e, Ekonomi Gazetecileri Derneği Başkanı olarak da çok iyi hatırlar. E, sağ olsun bize bir ev sahipliği yaptı. Biz e, iki bin yirmi üç projemizi açıkladık ve orada sağlamalarını koyduk. Yani e, büyüme hedefimiz, işsizlik hedefimiz, e, nasıl yapacağız bunu, e, gayri safi cari açığın e, nasıl düşüreceğiz, onun e, cari açığın gayri safi milli hasılaya oranında hedef koyduk. Her yıl bunu nasıl şey yapacağız, tasarrufları nasıl arttıracağız. Şimdi bunları koyduk. Ama demek ki bunları çok iyi anlatamamışız.
Daha sık anlatmak lazım.
Bunları çok iyi, yani bunun için bir kere halka güven vermemiz lazım. Her şeyin öncesi o, güven vermemiz lazım.
Evet.
Biraz evvel
Çünkü yani çok net. Yani aile sigortası dolayısıyla e, sosyal güvenlik meselesini çözecek parti C H P çıkıyor.
neden çıkıyor?
Ankette.
Neden çıkıyor? Çünkü e, genel başkanımız e, uzun yıllardır e, bu konunun üzerinde çalışıyor. Evet. Ve bunu bir proje haline getirdi ve genel başkanlığında da önemli bir proje olarak bunu halka götürdü, anlattı. E, bir de tabii genel başkanımız oradan gelen birisi. Yani o kurumun başkanlığını yapmış.
Evet.
Böyle bir güven oluştu. Şimdi ekonomiyle ilgili e, dediğim gibi mesela o gün bizi açıklarken iktidar partinin iki bin yirmi üç projesi yoktu. Hatta e, ben e, perde arkasını bildiğim için söyleyeyim. Apar topar Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin e, şeyini aldılar, e, projesini. Biz açıklayacağımız gün onlar da e, onu açıkladılar ki geri kalmasınlar diye. Evet. Biz bir ön almıştık. Ama e, dedi yani biz bunu sonuçta halkın anlayabileceği dilde halka demek ki yeteri kadar anlatamadık. Bir de çok önemli bir başka bir şey var. Bizim güven vermemiz lazım. Yani bizim ekonomi kadromuzla, e, kişisel olarak o ekibimizle halk demesi lazım ki ya Umut Oran gelirse bu işi çözer. İşte Celal Toprak bu işin başında olursa Celal Toprak bu işi çözer. Onun için bir kere kadronun da oturması lazım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde hala bugün bir kadro sorunu var. Bir sistem sorunu var. Yani e, bunlar e, biliyoruz ve düzeltme yolundayız. İki yıl e, geçti, işte yönetimler değişti ve son kurultayla da artık her şey şekillenecek. Yani
Kendinizi iş dünyasına da anlatmanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, yani orada değil mi?
esasında anlatıyoruz.
Yani iş dünyasıyla C H P'nin arasında da sanki böyle bir dönem bir kopukluk var. E, o kopukluk
E,
Şimdi ama yani Umut Bey onu çözmesi lazım. Yani iş dünyası çok önemli görevler yaptı.
ben bir kopukluk, yani artık hiçbir yerle kopukluk yok ama artık bizim hani belki daha
yani vardı. Yani şimdi mesela iş dünyasını bu anlamda yani istikrar diye iş dünyasının Adalet ve Kalkınma Partisi'ne biraz daha meyilli olması. Şimdi hani gördüğüm kadarıyla biraz daha iş dünyasıyla sizinle beraber daha bir e, köprüler daha fazla sanki atıldı.
e, yani benle de başladı. Sonra yeni gelen arkadaşlarımız da oldu iş dünyasından, yani şu anda e, bizim partimizin içerisine. E, ben e, yani şu anda e, baktığınız zaman bizim herhangi bir kesimle bir e, sorunumuz yok. Biz her kesimle şu anda bir e, iletişim ağı içerisindeyiz ama bizim şu anda o iletişim ağını e, şey yapmamız lazım. Kalp gibi pompalayıp, yani kan nasıl pompalıyor, oralara gitmeli ve oralardan geri almalıyız.
İşletmemiz lazım.
Yani bu da ne zaman olacak? İşte Temmuz'dan sonra yine bir e, kurultay, olması gereken bir kurultay.
Noktayı koyacağız diyorsun.
Olağan, olağan.
E, evet, olağan kurultay, iki sene bitmiş oluyor.
Onu söyleyelim de bir şey olmasın.
Bir ibra olacak e, ve yeni bir yönetim olacak. O yeni yönetim...
Umut Oran kurultay istiyor zannederler değil mi?
Abi bu sefer yani bir, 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 bir şey çıkar sonra üzerinde polemik konusu yapmayalım.
<laughs> Şimdi Umut Oran'ın kalemi de böyle biraz yeşil, e, dünya mavi mi?
Mavi, mavi, Türkuaz daha doğrusu.
He.
Yani yeşil diyorsun.
Yeşil. Biz
Yani
Yeşil ekonomi diyorsunuz.
yeşil görüyoruz.
yeşil diyorsun.
Şimdi yeşil ekonomide hep konuşuyoruz. Siz de gidiyorsunuz Sosyalist Enternasyonel toplantılarına gidiyorsunuz. Dünyadaki gelişmeleri çok yakından takip ediyorsunuz. Türkiye'yi konuşuruz ama size bir bu şeyleri dünyada ne konuşuluyor? Sosyalist E, partiler ne konuşuyorlar? E, yeşil e, önemi çıkıyor. Mesela Avrupa'da yeşil e, eğilimli partiler, çevreci partiler e, ikinci parti, üçüncü parti olmaya doğru gidiyor. E, böyle baktığınızda bu ve bunlar sosyal demokrat partileri destekleyen parti, e, sloganlar üretiyorlar.
Doğru.
Siz yani oradan mesela ne mesajlar aktarırsınız bize dünyada? Çok toplantıya katıldınız bu ara çünkü.
E, katılıyorum. Yani e, özellikle bu Sosyalist Internasyonel e, Network'ünü, ağını iyi kullanmaya çalışıyorum.
Evet.
E, yani çeşitli alanlarda da oluyor tabii. Mesela e, Arap Baharı ile ilgili, Arap Dünyası ile ilgili toplantılar oluyor. E, Türkiye'de biz ev sahipliği yaptık. E, Tunus'a gittik, e, işte Girit'e gittik. Yani hem birçok alanda biz o network'ü e, kullanmaya çalışıyoruz. E, ve hani bir anlamda dünyada da ne oluyor, ne bitiyor ve Türkiye'de neler oluyor, bitiyor. Yani iki taraflı bir e, diyalog içerisindeyiz. Şimdi tabii yeşil ekonomi derken e, bir şunu bir vurgulayalım. Yine bizim Celal Bey'le çok uzun yıllara dayanan e, beraber e, teşviki mesaimiz olan bir teşvik meselesi var. Şimdi e, biraz evvel enerji dedik, işte biraz evvel e, e, bu zamlardan falan bahsettik.
Evet.
Mesela e, çok büyük sorun var yeşil ekonomiyle de ilgili. Biz e, hala e, doğal e, enerji kaynaklarımızla ilgili en ufak bir e, şey yapmıyoruz.
Desteklemiyordu.
En ufak bir
Mesela bu teşvikte onunla ilgili mesela rüzgara yok mu?
enerjiyle ilgili hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Aa, biz atlamışız yani.
Yani ve başka kötü bir şey söyleyeyim. Yani başka kötü bir şey söyleyeyim. Şu anda bizim yüzde doksan sekiz enerjimiz ithal.
Doğru.
Ve
Evet.
E problem, cari açık problemi vesaire ondan kaynaklanıyor.
enerji mesela sanayinin, şimdi enerji sanayinin ihracatın motoru.
Hı.
Enerji olmazsa ne üreteceksiniz? Hani bir, bir anlamda pahalı enerji ithal ediyoruz. Doğalgazı, doğalgaza çok bağımlıyız. Yani doğalgaza aşağı yukarı yüzde yetmiş sekiz doğalgaza bağımlı enerjimiz. Bu beş ülkeden e, alınıyor. Bu beş ülke sorumlu ülkeler ve kendi şeyimize teşvik vermemişiz. Yani bir,
Yani rüzgara, rüzgara,
Peki H E S, peki H,
şimdi bakın neler var enerji.
güneşe yok mu?
Bakın güneşte e, potansiyelimiz çok yüksek.
Yok.
evet.
Rüzgarda potansiyelimiz çok yüksek.
Evet.
Suda çok yüksek. E, jeotermalde çok yüksek.
Peki peki o zaman onların içerisinde H E S var, değil mi?
Dalgada bile yüksek. Şimdi bunlarla ilgili hiçbir teşvik yok. E,
H E S de
H E S
HES'ler de var.
var.
bunların içerisinde.
H E S de var.
Peki H E S'e nasıl yani bir taraf hani böyle H E S ayağa kalkan bir Anadolu hmm.
Kura- Ama kurallarını doğru koyarsanız, yani şimdi e, H E S'i sadece H E S, H E S olarak bakmayın.
halkımız var. Aslında yenilenebilir bir enerji şekli H E S.
H E S de var, hidroelektrik santralleri de var. Yani sadece e, H E S'teki o akarsuların üzerindeki e, küçük elektrik santralleri olarak görmeyin. Ama sudan daha büyük ölçüde, büyük barajlarda da elektrik üretebiliyorsunuz.
Hmm, anladım.
Ama biz şu anda bunlarla ilgili, kendi doğal kaynaklarımızla ilgili e, hiçbir teşvik vermiyoruz. Bir başka sıkıntımız var. Burada yüzde doksan sekiz bağımlı dışarıya dedim. E, de, bunu şu anlamda, yani fiyatı onlar belirliyor ve yüksek
Evet.
O zaman ihracatı da etkiliyor, olumsuz etkiliyor tabii değil mi?
fiyatla ithal ediyoruz. Etki, tabii maliyetleriniz iç piyasayı da etkiliyor. Onun için ithalat daha çok yapıyorsunuz.
İç piyasada.
Bir başka sıkıntınız var. Mesela teşvik dediler ki Cari açığı engellemek açısından dediler. Şu anda cari açığı oluşturan en önemli kalemlerden bir tanesi olan dış ticaret açığı. Ve şu anda yüzde yirmi beşini biz enerji ithalatıyla yapıyoruz. Yani iki yüz elli milyar dolar ithalatın elli milyar, elli beş milyar dolarını biz enerji ithal ediyoruz. Ve düşünün bu teşviğin içerisinde
Bunu aşağı çekmek için teşvik yasasında
hiçbir teşvik yasasında hiçbir şey, yani teşvikte enerji yok.
e siz bunu sordunuz mu peki yani?
Sordum, sordum.
Ne
Ne diyorlar? Yani şimdi
Yani zaten bir şey söyleyeceğim size.
diyorlar mesela?
Zaten yani e, doğru olan şey, e, gelişmiş ülkelerdeki şey, benim buna sormama gerek yok.
Yani
Şöyle, onların gelip bana demeleri lazım ki ya bu işi sen getirmiştin bize. Biz hükümet olduğumuz zaman Sayın Başbakan, siz o günleri biliyorsunuz. Yani teşviğin T'sini bilmiyorduk. Yani bakıyorduk hatta trene bakar gibi nedir bu T mi nedir diye. Gittik, anlattık, yazdık, çizdik, uyguladık, uyguladıklarımızı gösterdik. Hani ben e, mütevazi bir e, olmaya çalıştım ama bu konuda hiç mütevazi değilim. Teşviğin e, burada e, şeyi benim. Benden aldılar. Hala o günden bugüne dört beşinci teşvik uygulanıyor. Hala benim o gün söylediklerimi on sene evvel bugün tam olarak yerine getirmediler.
peki dünyada da bu yeşil enerjiye dönüş eğilimi var mı? Yani o, onu gö- Almanya'da görüyoruz mesela.
E var bir de şimdi bakın diyorsunuz ki bunu e,
Ha. Şimdi dünya yeşil enerjiye dönerken yeşil enerji aynı zamanda bizim için ithalat anlamında çok e, e, ne derler pozitif etki yapan bir unsur da esas olarak maliyetleri de aşağı çeken bir unsur. Yani dünyadaki rakipleri bir ihracat şirketinin, ihracat yani dünya pazarlarına oynayan bir şirketin rakibi yeşil enerjiyle daha ucuza mal ederken bizim şirketlerimiz bunu kullanmadığı için e, daha yüksek maliyet, rekabet şansı ortadan kalkıyor.
işin şu tarafına da bakalım. Hani yeşil ekonomi dediğimiz zaman, yeşil enerji dediğimiz zaman başka bir şey var. Çevre var.
Ha, doğru.
E, atmosfer var. Yani e, bu karbon gazı salını, salınımı var.
Tercihler onu.
Yani enerjiden de önemli. Yani siz o zaman şu andaki e, işte ne bileyim doğalgazla e, diğer enerji kaynaklarıyla ne yapıyorsunuz? Çevreye de sürekli kirletiyorsunuz. Çevreye de zarar veriyorsunuz. Şimdi bütün bunları bir kenara bırakın. Sorunuzun cevabı şu. Size sormadılar mı? Ben diyorum ki biz bir partiden evvel bana sorması gerekir. Yani oradaki bakanların da biliyorlar orada. Sormadılar. Meclise getirmediler ki böyle bir şey. Yani böyle bir yasa mesela Brezilya çıkartıyor böyle bir yasayı. Parlamentoya geliyor. Parlamentoda tartışılıyor. Her partinin görüşü alınıyor. Ekonomik Sosyal Konsey'e geliyor. Ekonomik Sosyal Konsey kim? Yani ekonomideki e, sivil toplum örgütleri, sendikalar, yani gerçek aktörleri üç yıldır toplanmıyor.
Sivil toplum.
Meclis baş, bypass edilmiş. Başka bir şey söyleyeceğim. Daha feci bir şey söyleyeceğim. E, nükleer enerji anlaşması yapıyor yine. Yani böyle bir şey içinde gitti.
Şimdi onun içerisinde zaten bir tezat oluşturmaz mıydı?
Yani
Yani bir tarafta nükleer enerji anlaşmaları yapılıyor. Bir tarafta da işte <laughs> yeşili konuşup işte bunun meclise gelmesi. Yani orada bir büyük bir tezat olacağı için mi acaba?
Mesela Çin'de diyorlar ki biz siz yani bu e, yeşil yani güneş enerjisi, rüzgar, Çinlilerin bu konuda e, ya yeni bu tür e,
yenilenebilir enerji diyoruz ona daha doğrusu.
Yani yeşil demiyorum, biz yeşil diyoruz.
e, enerji e, şeyleriyle ilgili Çin'de bir takım görüşmeler yapıldığı söyleniyor.
Nükleer anlaşmaları yaptı. Yani bunlarla ilgili E, da, bunlardan ziyade yani e, Sayın Başbakan
Evet. Nükleer de var da bunlar da var. Ama teşvik yoksa Çin niye gelsin? Çinli bir
e, tabii
Şimdi biraz biraz daha o şey yapayım. E, olayı biraz daha nasıl diyeyim yumuşat, yani da, net bir soru sorayım. Tunceli ile ilgili bir şey soracağım. Aklıma geldi şimdi. Son teşvik haritasında e, beşinci bölge tepki vardı.
Tunceli beşinci bölge.
altı, yani bir izleyicilerimiz bunları da duymak çok arzu ediyorlar. Onu bildiğim için biraz daha olayı yumuşat.
altı bölgeye böldüler.
Evet, altı bölge, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi altıncı bölge.
altı bölgeye böldüler. altıncı bölge yaptılar. Orada on beş tane il var.
Tunceli için ne diyorsunuz?
Tunceli hariç.
Yani siz
E, şimdi şöyle di- diyorum yani yine orada e,
siyasi bir, bir sebep var olduğu söylendi.
va olabilir.
Katılıyor musunuz?
Ben olabileceğini düşünüyorum.
Öyle mi?
Yani Tunceli çünkü e, iki milletvekili e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden. E, Tunceli ilinin özellikle A K P'nin bazı politikalarına karşı e, tepkileri çok net olarak ortada. E, işte bu Sivas'taki yaşanan e, Alevi yurttaşlarımızla ilgili olaylar. Yani bir kere e, yani hükümetin, iktidarın bir mezhep problemi var. Ve bunu, bununla siyaset yapıyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Yani mezhep üzerinden siyaset yapmak çok tehlikeli. Etnik kimlik üzerinden siyaset yapmak çok tehlikeli. Ucuz ama tehlikeli. Ne bileyim e, inançlar üzerinden siyaset yapmak çok tehlikeli. Ama biz yine gelelim hani işin e, burada sadece hükümete laf yetiştirmeyelim. Bir taraftan da teşvikte e, şöyle sıkıntı var. Yani e, ne kriter alındı?
Yani altıncı bölgede olmanın avantajı...
Ne kriter alındı?
Heh, onu da
Neye göre nedir kriter alınan? Nedir? Yok. Yok böyle bir kriter. Yani hmm. ha, sen il bazında e, yapmış olduğun şeyde illerin e, neyine göre, yani ne demek istiyorum? Bunların gayri safi milli hasıladan aldığı paya mı baz aldın? Hmm. Cevap veremez. En son e, rakam iki bin dört. Cevap veremez onun için. iki bin on ikideyiz biz. Yani il bazında bizim şu anda il bazında gelir e, ve göstergemiz iki bin dörtte kaldı.
anladım.
Peki elli sekiz tane sosyoekonomik e, kriter var. Gelişmişlik endeksi var. Eskiden devlet planlamaydı. Şimdi Kalkınma Bakanlığı'na devroldu. Bunu mu baz aldın? O, onların bir takım e, oranları var. O da en son iki bin altıda yapıldı. iki bin on ikideyiz, yok. Neye göre yapıldı? Ee, Sayın Başbakan ot aldı Türkiye haritasını eline. Bakanlarını da dinlemedi. Ben bunu içeriden biliyorum. E, bunu öyle yapalım, böyle yapalım, şöyle yapalım. Tamam bu böyle olsun, öyle olsun dedi ve e, Tunceli e, altı olursa da şimdi biz yani şey oluruz, bunu beşe alalım dedi. E, o şekilde yapmıştır. Yani Sayın Başbakan'ın e, iş yapış, iş tutuş şekli biraz böyle. Akıl yok, bilim yok, e, müzakere yok, mutabakat yok. Parlamento mutabakatı yok, E S K mutabakat, Ekonomik Sosyal Konsey, Toplumsal mutabakat yok. Kendine göre işte e, ya işte Bolu şöyle mi yapmıştı? Tamam, Bolu'yu o zaman biz buraya alalım. Düzce'de e, bize iyi oy veriyor. Düzce'yi biz dörde getirelim. Yani böyle bir mantıkla yapıyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü ben Sayın Başbakan'la on yıldır, yani ben kendim kendilerine teşviği götürdüğüm için teşviğe bakış açısını ve beşinci teşvik politikası bu. beş T L, yani beşi bir etmiyor bunun. Anlatabiliyor muyum?
Beşinden bir çıkmıyor.
Bir de mesela beşi bir etmiyor, bir de
Şimdi size peki e, Sorun mu var?
Sadece şunu sormak istiyorum. Yani bu teşvik paketinin çıkmış olması yani neticeye vardıracak mı? Yani altıncı bölge, şimdi altıncı bölgeye diyoruz ki işte teşvik şöyle olacak, böyle olacak. Peki netice alınacak mı? Yani teş, bu paketin açıklanması.
Ya alınsın, alınmasını isterim. Alınması için çalışırım. Neden isterim? Çünkü Türkiye'nin kalkınması için e, bu tür e, mekanizmalara ihtiyaç var. Bunlar e, ekonomiye dinamizm getirecek, yatırıma teşvik edecek mekanizmalar. Ama bunun kurgusunu doğru yapmanız lazım. Yani siz eğer dört tane yapmışsanız, bakın e, beş Şubat iki bin dört, beş bin seksen dört sayılı yasa. O gün hatta yani benim dört bin üç yüz yirmi beşi hatırlıyorsunuz, biz Doğu Güneydoğu. E, hala benim e, eski, yani ben artık eski fabrikamda beş bin seksen dört Anadolu isimli köpeğim var. E, Samsun Kavak yolunda bulduğum yavru köpek hala yaşıyor. Yani o gün onun ismini koyduk. Çünkü teşvik yasasını anlatıyorduk hükümete, yapın şöyle yapın böyle yapın diye. beş bin seksen dört. Ondan sonra iki bin altı beş bin üç yüz elli. otuz altı il. Ondan sonra onu dediler kırk dokuz ile çıkardılar. E, ondan sonra dört bölgesi e, geldi. Şimdi altı bölge. Şimdi bunları yaparlarken hiçbir şekilde ekonomik sosyal konseye danışmadılar. Şöyle danışmadılar. Oturtup da o konseyle bir karar almadılar. Şimdi e, bölük pörçük belki kapı aralarında konuşuyorlar ama esas konuşulması gereken masada, sendikalarında, işte efendim işveren kesiminde ekonominin gerçek aktörlerinin tartışması lazım.
Sizi arıyorlar mı peki şimdi?
Bu ben bakın kendilerini bakın ben kendilerini aradım.
Bu, bu çok önemli. Siz, siz
Süremiz bitmiş bu arada.
Bakın Van'la ilgili Van'la ilgili bakın bir şey söyleyeceğim hemen. Pazar günü Van'a gidiyorum. İl kongremiz var. Van'la ilgili deprem olalı kaç ay oldu? altı ayı geçti değil mi?
evet.
Geçmiştir, evet.
Geçti. Şimdi Van yüzde otuz göç verdi nüfusta.
Evet.
İş yok, aş yok. İş yok, aş olmayınca sosyal barış yok. Dedik ki bakın kardeşim burada bir hayvancılık. Daha evvel de çalıştık bunu. Bilimsel verilerini de verdim. Bütün hepsine, Sayın Başbakan'a da, yani okumayacağını biliyorum ama Sayın Başbakan'a da, Zafer Çağlayan'a da, Ali Babacan'a da, bütün ekonomi kadrosuna dedim ki ya şu teşvik meşvik çalışıyorsunuz. Bu işte de bizim bugüne kadar biraz şeyimiz oldu. Yani bir çorbada tuzumuz oldu. Şu Van'a ne olur bir özel teşvik ver ve hayvancılık teşviği ver. Ve bu sektörel teşvikle de burası bir kalkınsın. Bir pilot olarak da bunu dene. Konuştuk ettik, ben bakanla da konuştum. E ama sonuçta yani dediğim gibi burada sistem şöyle.
Olmadı.
Yani mesela ben e, burada yani Sayın Zafer Çağlayan benim söylediklerime e, inanıyordur. Sayın Babacan da inanıyordur. Ama birisi düğmeye basıyor. Tek karar verici var. Hiç kimsenin onun dışında söz hakkı yok. Sayın Başbakan'ın eğer kafasına yatarsa evetse tamam, yoksa tamam. Böyle bir siya- böyle bir siyaset anlayışı olmaz. Bu teşviğin e, beşinci teşviktir bu. E, dört teşviğin başarısızlığının mimarı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve bu teşviği de e, zaten dikkat edin, ne Bakanlar Kurulu'na geldi, ne E K, Ekonomik Sosyal Konsey'de tartışıldı, ne parlamentoya geldi. Ve yine bunun da işte hani Tunceli'ye de verilen mesajda, yani Sayın Başbakan nasıl bugün geçmişle rövanş alıyor, öç alıyor gibi bir, yani bu algı var.
O zaman bu da yani bir hezimetle sonucu, sonuçlanabilir yani. O zaman
Bu ekonomide de öyle. Hangi yıl bana ne yaptı? Şöyle yaptı, bu öyle yaptı. Ona koyayım, buna koyayım. İşte o sektör böyle mi, bu sektör böyle mi? Ya teşvik yapıyorsun, enerji yok. Peki.
Tarım yok. Hayvancılık yok. Olur mu böyle bir teşvik? O kadar tutarsızlıklar var ki. Bakın plansızlık var, tutarsızlık var. Bir, bir hafta evvel şey açıklanıyor. Ee, tarım hemen tarım teşviği açıklanıyor bir hafta evvel.
Süremizi bitirdik.
Ya Van senin kırılıyor, bir hayvancılık teşviği ver, yok. Ee, öbür tarafta sanayi stratejisi ayrı çalışıyor. Devlet Planlama Teşkilatı'nın yapmış olduğu dokuzuncu Kalkınma Planı ile hiç alakası yok. Bunların hiçbiri hükümet programında yok. İstihdam e, strateji belgesi ayrı, ulusal istihdam şeyi ayrı çalışıyor. Yani böyle bir ekonomi yönetemezsiniz. Bakkal dükkanı yönetirsiniz.
Anladım.
Peki.
Peki, teşekkür ederiz.
Ee, bir dahakinde daha da uzun yetmiyor. <laughs> Süreler yetmiyor.
Umut Oran diyorsun, uzun mu konuşuyor diyorsun yani.
Ee, yok son de <laughs> son derece konu ayrıntılı.
Deme öyle. <laughs> Evet. Teşvik bir de yani hani bir dokun, bir dokun derler.
Üzerinde başlı başına teşvik. Siz ne zaman teşviğin içerisine girdiniz?
Evet.
Ben zaten girdiğiniz dakikada eyvah dedim, bir daha içinden çıkamayız. Çünkü her konu doğrudur.
Yani ömrümü verdim de onun için. Pınar Hanım, ömrümü verdim. Yani e, ha,
Allah uzun ömür versin. En sonunda başaracaksınız diye
Evet.
çünkü
düşünüyorum.
Evet.
Anadolu'nun kalkınması çok önemli ülke için.
Sayın Oran.
Yani bu hakikaten Güneydoğu'nun ve ben buna ömrümü verdim.
Elbette.
Onun için yani bu konuda hiç mütevazilik yapmam, konuşurum, eleştiririm de.
Umarım meyvelerini yersiniz.
<laughs>
Doğru, haklısınız.
Teşekkürler.
Siz de çok haklısınız. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim Yeşil Ekonomi'nin sonuna geldik diyoruz. Ee, pazartesi aynı saatte görüşeceğiz. Hoşçakalın.